Şimdi burada bir oynuyor oynamıyor neden kesildi diye tartışılırken çok büyük sansasyonel bir transfere imza atabilir Attila Szalai. Gürcan Bilgiç'le başlayayım.
60 ya. Öyle diyor adam. Bitmiş olabilir diyor.
Evet.
Olabilir, ebilir.
Kaynağı kim acaba? Sağlam mı?
<laughs> Kaynağını söylemez Serdar Sarı da.
Şimdi o konuda size bunun kimdi diye yapıyor ya.
Evet.
Ben kimim diyor.
Öyle kimdi diye size bir anket yapacağım biraz sonra da.
Kaynağı kimdir?
<laughs> Önce kişisel bir şey yapmak istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
6 yıl önce bugün babamı kaybettim.
Nurlar içinde uyusun.
Allah rahmet eylesin.
Yine böyle Balmumcu'daki stüdyodaydık. Bir pazar günüydü. İşte Fenerbahçe'nin maçı vardı. Babam yoğun bakımdaydı. Haber geldi. İşte Erman abi var, bizim Serkan vardı programda.
Arkamdaki dağ devrildi diyorsun.
2 gün sonra da yani 8'inde de toprağa verdik. Ona buradan bir selam göndermek istiyorum.
Hep beraber yollayalım.
Hep beraber.
Hepimizden selam
Ellerinden öp.
Yani Serdar da yakından tanır.
gitsin.
Evet.
Birlikte çalıştık biz. O zaman Fanatik'teydi değil mi?
Evet.
Biz seninle Milliyet'teydik. Babam Fanatik'teydi. Müthiş bir Fenerbahçeliydi. Yani Selahattin ne kadar Trabzonluysa.
Benim hayatımda gördüğüm en koyu Fenerbahçeliydi.
<laughs> Bence sana da
Gürcan abi kızmaca yok değil mi? <laughs> Ben sayfaya atlardım.
<laughs>
Köşe, 3. sayfada çıkardı köşe yazıları Fenerbahçe ile ilgili.
Fena Fenerbahçeliydi ama çok önemli bir öğretmendi. Yani tamam benim babam da ama birçok meslektaşımızın da meslek babasıydı. Yani öyle diyelim.
Tabii.
O DDA meselesi vardır ya.
Evet ya. <laughs>
Oo.
<laughs> Yani yazılar gider o zaman üstadlar okurdu yazıları. Sayfaya girmeden önce ya da dizgiye gitmeden önce gel bakayım buraya.
Evet. Tabii canım.
<laughs> Kulak çekilir.
Değer dağlar.
Keşke ben tanışsaydım onunla.
Dahi anlamına gelen DDA.
Levent Camii'ndeydik Gürcan abi gelmiştik hatırlıyorum.
Evet. Evet. Çok da kalabalık bir cenaze oldu. Kendisine yakışır gibi.
Allah rahmet eylesin.
Nurlarla yatsın diyelim. İkinci kısım
Bir dakika. Babasını kaybetmeyenlere, hala babasıyla yaşama şansı bulanlara bir tavsiyen, bir önerin olmayacak.
abi kıymetini bilsinler. Ebeveynleri yaşıyorsa, annesi babası. Her ikisi de aynen.
Yaşarken kıymetini bilsinler.
Kıymetini bilsinler. Yani
Öldükten sonra şöyle iyiydi, böyle iyiydi. Yaşarken ne yaptın sorusunu samimiyetle sormalı insanlar kendilerine. Çünkü yaşarlarken kıymetleri bilinmiyor. Çünkü yokluklarının ne anlama gelindiğini farkında olunmuyor.
aynen.
Asıl sorun bu. Ama işte senin gibi ben de babamı kaybettim.
Başı sağ olsun.
Babasızlığı bilenlerin birazcık daha fazla anlatması gerekiyor. Çünkü günlük hayhuyun içinde insanların babasızlık, annesizlik, arkadaşsızlık, yokluğunda ne anlama geldiğini yaşarken anlayamıyoruz.
Çok çok güzel bir tanımlama var. Anne diyor bağ bahçedir diyor. Baba dağdır.
Evet.
Evet.
Yani sırtını dayadığın dağdır.
Yani anne seni besler büyütür, bağdır bahçedir ama sırtını ona dayarsın. Tüm ebediyete uğurladığımız tüm büyüklerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Mekanları cennet olsun
Ruhları şad olsun.
Bir şey daha söyleyeceğim dedin.
deyip işte ikinci kısma geçiyorum.
Heh.
Bu haber geldi. Yani Macaristan teknik direktörünün açıklaması.
Süt He.
Aradan bir ya bir buçuk saat sonra bir İngiliz gazeteci tweet attı. Chelsea'ye geliyor. 25 milyon euro. Dedim bu kim? Girdim <laughs> baktım. 200 takipçisi falan var. Yani ya da 400 takipçisi var. Ama koyu Chelsea taraftarı yani. Jurnalist yazıyor. Gazeteci ama nerede gazeteci olduğunu da bilmiyoruz. Yani bizde de var böyle. <laughs> Yani biliyorsun bu tip arkadaşlar var.
Ama o şeyi duyduktan sonradır.
<laughs> Şey olup şimdi
Rossi'nin açıklamasından sonra atmıştır bence o tweet'i.
hayır benim aklıma gelen ilk ismi söyleyeceğim ama onun takipçisi bayağı çok ya. <laughs> Yani bizde de var. Sonra reklam arası söylerim size. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. O atar böyle tweetleri genelde.
O şurada bu burada diye mi?
Yani atarsın, attığına göre kesin bu değildir dersin ya. Öyle <laughs> arkadaşlarımız var ya.
Öyle bir, o tarz biri mi?
Öyle 200 takipçisi varsa ne olur? Nasıl güvenirsin yani? Nasıl, ne şey olursa.
Ama ne diyorum sana Gürcan abi? Şimdi Rossi'nin açıklamasından sonra Chelsea'nin taraftar forumlarına düşüyor böyle şeyler.
Evet, ondan sonra
Linkler atılıyor falan.
Abi
yazılmış olabilir.
Oradan gördükten sonra da adam da oraya yazar.
düşmemesi mümkün mü?
İşte şu oldu bu oldu diye.
Takipçi kasıyordur değil mi?
Evet evet, açıklaması sonrası yazmış olabilir.
Gerçi 2018'de girmiş yani. 2018'de <laughs> beri kasamadıysa takipçi. Kimler geldi kimler gitti Chelsea. <laughs> Szalai ile patlamayı burada.
Yani
Yalnız şeye girdim, tweet'in altına baktım. Yorumlara. Dedim İngilizce yazdığına göre İngiliz yorumların hepsi Türkiye'den.
Tabii canım şimdi.
<laughs>
Arıyorlar.
Bir de artık bunu çözen de etkileşimin farkında olduğu için hep Türkiye üzerinden haber yapmaya başlıyor biliyorsun.
Yani tabii. Yok. Yani İngilizce yorum var, o da Türkiye'den.
Tabii tabii.
Ciğerimizi söktünüz, paremiz gitti falan
<laughs> Onu işte
Senin
diye. Ama İngilizce yazmış yani.
translate yapmış.
şu konuşmandan ben şunu anlıyorum. Rossi de söylese bu fake haberdir.
Ama diyor ki hani artık Chelsea transferi bitmiş durumda diyor.
Öyle mi Gürcan abi?
Hayır, şimdi şeyi
Milli takım hocası neden söylesin?
Tabii canım.
önemsemek lazım. Ben gırgır olsun diye söyledim. Yani bu tip sosyal medya trolleri çok. İngilizlerde de var yani. O tip troller gırgır olsun diye söyledim ama bir milli takım hocası bu açıklamayı yapıyorsa bu elbette ciddiye alınacak bir açıklamadır. Çünkü oyuncularla kısa bir sürede olsa çok vakit geçiriyorlar. Muhakkak sohbet ediyorlardır. O sohbet sırasında akılda danışırlar.
Evet.
Dedikodular da gelir gider. Demek ki Szalai Hoca böyle bir durum var ama
Bence nereden haber oldu biliyor musun?
ben Chelsea'ye gideceğim gibi bir laf etmiş ya da menajeri söylemiş.
Salah'ı arayıp, Atilla arayıp söylemez. Hocam ben Chelsea'ye gidiyorum falan aramızda kalsın. Ya da çık televizyonda söyle falan demez. Ben şöyle yani kafamda kurgu bu. Olmayabilirdi ama mantıklı bir kurgu. Yalansa da mantıklı bir yalan derim.
Şimdi oynamadı ya bazı son maçlarda. Şimdi teknik direktörleri arar oynamayan oyuncuları. Ya evlat seni niye oynatmıyor hocam falan gibi. Bırak oynatmasın. Ben zaten Chelsea'yle anlaştım.
<laughs> Çok doğru gerçekten.
Ama işte Türk usulü de bu. <laughs> Tamam mı?
Güzel.
Yani
Mantıksız, mantıksız mı abi?
Güzel. O da oynatmasın, ben
Türk usulü de bu.
Bırak oynatmasın ya ben Chelsea'yle anlaştım demiş
Chelsea'ye gidiyorum. <laughs>
Onu
olabilir.
Benim tek mantığımın almadığı Fenerbahçe'de şu son dönemde düzenli oynamayan bir oyuncuya 25 milyon euro. Artık Avrupa futbolu için de önemli rakamlar. Eskiden Premier Lig kulüpleri tamam Cenk Tosun'a, Badou Ndiaye'ye verdiler ama oynaması gerek yani bence 25 milyon euroyu görmesi için.
Evet.
Şu an Fenerbahçe'de o rakama ben bir tek Kim Min Jae. O da aktif oynadığı için sürekli.
Ama
valla şeyde giderse Ocak'ta o para olur.
oynamamasının da hani çok böyle organik bir nedeni olmadığı için
Hayır, şimdi Ocak'ta giderse sezon sonu olmadan yani lig bitmeden giderse satacak kulüp de onun bir ekstra tazminatını alır yani. Ocak'ta giderse o rakam oralara gelir yani.
Biraz ben şeye de bakıyorum Gürcan abi. Yani örnek Cenk Tosun Şampiyonlar Ligi sayesinde gitti. İşte Fenerbahçe Avrupa'da iyi gitmiyor. Sırf Süper Lig performansını mı 25 milyon euro verecekler?
ama milli takımda da Euro 2020'yi hatırla.
Yo ama milli
Orada da beğenilmişti.
Hayır, İngiltere'deki İngiltere Macaristan maçında asıl piyasasını yaptı Szalai.
Evet.
Orada çok iyi oynadı.
Vedat Muriç de yaptı.
Aynı şey gibi. Vedat Muriç gibi, doğru.
Ama bu açıklamayı hocanın Rossi'nin ağzından duyan var mı? Bir tane internet sitesi yazmış. Belki de adam diyecek ki yarın ben öyle bir şey demedim. Ağzından duyan yok yani. Bir, bilmem garip bir internet sitesine konuşmuş.
Hayır hayır. O internet sitesi alıntı yapmıştır.
Yok yok öyle diyor.
Yok
Ana kaynak o mu?
Bilmem ne Matt koma konuşmuş Rossi. Haberin kaynağı o. Bizdeki linkin kaynağı.
o yüzden ben de çok böyle hani
Ya bir teknik adamın bu tür bir açıklama yapması da çok akılcı gelmiyor bana.
Abi
ama Rossi konuşuyor böyle, bu tarz konuşuyor. Tabii.
Öyle bir çocuktur diyorsun.
Öyle konuşuyor.
Sever böyle.
Attila Szalai önemli bir oyuncu. Fenerbahçe için de önemli bir oyuncu.
Kesinlikle ona bir şey
%100.
Belki Vitor Pereira beğenmiyor ama
itirazımız yok.
Yani o durup dururken yaptığı bir konuşma değil, bir soru karşılığında
herkes beğeniyor. Tabii tabii.
Milli takımda izledik ya, milli takımdan hangi oyuncuyu takımına
olabilir diyor, bitmiş olabilir diyor.
Herkes beğeniyor.
istersin sorusu.
Fiyatı piyasa belirler. Orada Mehmet'in kuşkuları haklı yani. Düşünün. Vida Rusya'da süper top oynadı.
Final yaptılar.
Final yaptılar. 15 milyon euro falan derken hala Beşiktaş'ta yani. Yani o nedenle bu transfer dedikoduları, spekülasyonları bunlar olacak. Fiyatlar gidecek, gelecek, bunlar konuşulacak. Ama Attila Szalai Premier Lig düzeyinde bir oyuncu. Sırıtmaz yani oraya gittiği zaman.
Chelsea'nin son maçta 3 gol yemesi de iyi oldu herhalde.
Ben bir
Defansta sorun var yani. Gol yemiyorlardı, 3 tane birden yediler.
son West Ham maçı doğru.
Evet ya, evet, şaşırtıcı onların aldığı sonuçta West Ham'a yenildiler.
Benim favorim.
Şimdi bu konuya yine sorularınızla beraber döneceğim. Yine Fenerbahçe'de kalacağım ama. Şimdi arkadaşlarımız tabii Çaykur Rizespor'u farklı yendi Fenerbahçe. Fenerbahçe nefes aldı başlığıyla bu haberimiz var. Şimdi size de sormak istiyorum. Hani gerçekten şöyle giden bir Fenerbahçe'de bu sonuç skorla birlikte nefes aldı.
Bu haberi ekrana getireceğim. Ama ondan sonra size soracağım. Siz de cevaplarınızı düşünün diye şimdiden söylüyorum. Haftanın tüm sonuçlarına bakarak siz hangi takım için hangi tanımı kullanırsınız? Fenerbahçe'ye nefes aldı diyoruz. Diğer takımlar ne yaptı? Selahattin abinin işi epey bir kolay Trabzonspor için. Ona da ilerleyen dakikalarda bakacağız. Evet, Serdar Dursun'un <laughs>
Selahattin şey diyor, fırtına hala dinmedi. <laughs> Devam abi.
Bu fırtına dinmez.
Fırtına hala dinmedi.
Evet, Serdar Dursun'un hat-trick yaptığı karşılaşmada Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet aldı. Bir haberimizi izleyelim.